Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana.
Atatürk demek sevmek demektir. Yurdunu, ulusunu, bayrağını çok sevmektir. Atatürk demek okumak demektir. Bilimin ışığında okumak insan olmaktır.
Büyük Önder Atatürk. Özgürce yaşıyoruz. Kurduğun cumhuriyeti gönülden seviyoruz. Büyük Önder Atatürk yolundan gidiyoruz. Gösterdiğin hedefe yılmadan yürüyoruz. Büyük Önder Atatürk, seninle büyüyoruz. Her on Kasım gelinecek seni çok özlüyoruz.
Atam, gideceğiz izinden, koşacağız ileri. Olacağız her zaman ülkemizin sahibi. Rahat uyu atam, vatan emin ellerde.
Önce Atatürk, yurdumuzdan önce, bayrağımızdan önce. Atatürk'ü öğreniriz. Acaba niye? Çünkü ne bayrağımız oydu, ne yurdumuz kayıydı. Atatürk olmasaydı.
Büyük Önder Atatürk. Özgürce yaşıyoruz. Kurduğun cumhuriyeti gönülden seviyoruz. Büyük Önder Atatürk. Yolundan gidiyoruz. Gösterdiğin hedefe yılmadan yürüyoruz. Büyük Önder Atatürk. Seninle büyüyoruz. Her on Kasım gelince seni çok özleriz.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günlerden Perşembe, Atatürk'üm ölmüş, saat dokuza beş geçe. Herkes akın akın Dolmabahçe'ye koşmuş. Ay büyük kurtarıcı artık aramızdan ayrılmış, emanet etmiş bizlere kurduğu cumhuriyeti. Var oldukça bu dünya bilmeliyiz kıymetini.
Gideceğiz izinden, koşacağız ileri. Olacağız her zaman ülkemizin sahibi. Rahat uyu atam. Vatan emin ellerde. Durmadan yürüyeceğiz gösterdiğin hedefe.
Yürekten söylüyoruz, çok özlüyoruz seni. Şehirler az geliyor anlatmaya hasretine. Yediden yetmişe anmaya geldik seni. Bayraklarla donattık Anıtkabir'in her yerini. Rahat uyu Atatürk, yolunda gidiyoruz.
Kurduğun cumhuriyeti gönülden seviyoruz.
Gideceğiz izinden, koşacağız ileri, olacağız her zaman ülkemizin sahibi. Rahat uyu atan, vatan emin ellerde. Durmadan yürüyoruz gösterdiğin hedefe.
Sınıfta en güzel yer senin köşen Atatürk. Kalbimde en güzel yer senin yerin Atatürk. İlk yazıyı öğrendim, seni yazdım Atatürk. Okumayı öğrendim, sevindim mi Atatürk?
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, tüm dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerimi kapattı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambayı yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Ülkemize, milletimize, çağdaş cumhuriyetimize öğrettiğin ilkelere her zaman bağlıyız atam. Gösterdiği hedefe, arzuladığın edebiyete. Türk gençliği el ele koşar gidiyoruz atam.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türk'le güç veren devrimler senin. Yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliğinsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin.
Yurdumuzu kuran bir kahramansın sen. Vatanı için savaşan bir kahramansın sen. Yurdumuzu kahramanımız oldun. Yurdumuzu savundun. En büyük eseri Cumhuriyet oldun.
Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Saat doksan beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor baksana, ee, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Doymadım, doysun kara topraklar.
Atam atam sen ölmedin, topraklara gömülmedin. Neredesin biliyor musun? Şu küçücük kalbimdesin.
Atatürk şiiri, kalbimdeki büyük sevgin, adın düşmez dilimden. İzinden yürüyorum, Türk'üm doğuluyum derken. Sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Düşmanların elinden sen kurtardın vatanı, en yükseklere diktin şanlı Türk bayrağını. Adını ve şanını bütün dünya biliyor. Masum olan milletler hep senin izinden yürüyor. Sen Türk için her zaman en büyük kahramansın. Damarlarımızda akan asil bir kansın.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapadı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor baksana, lambalarını yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Atatürk'ün gençleriyiz. Düşmanı savaş açan, vatan için çarpışan, ölümü hiçe sayan Atatürk'ün gençleriyiz. Destana destan katan, yurdumuzu kurtaran, modern bir ülke kuran Atatürk'ün gençleriyiz. Onu onsuz yaşayan, izinden ayrılmayan, on Kasım hüzünü duyan Atatürk'ün gençleriyiz.
Tam gideceğiz izinden, koşacağız ileri. Olacağız her zaman ülkemizin sahibi. Rahat uyu atam, vatan emin ellerde. Durmadan yürüyoruz gösterdiğin hedefe.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini
Gözlerini kapadı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, ışıklı lambaları yaksana. Atam evden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar, dökülüyor yapraklar. Ben doymadım, topraklar, ay doysun topraklar.
Dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapattı. Bütün dünya ağladı. Doktor doktor baksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Düşmanların elinden sen kurtardın vatanı. En yükseklere diktin şanlı Türk bayrağını. Adını ve şanını bütün dünya biliyor. Masum olan milletler hep izinden gidiyor. Sen Türk için en büyük kahramansın. Damarlarımızda akan eşsiz asil bir kansın.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de, gözlerini kapattı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden. İzinden yürüyorum, Türk'üm doğruyum derken. Sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Atam sen ölmedin, toprağa gömülmedin. Bil bakalım neredesin, minicik kalbimdesin.
Sınıfta en güzel yer senin köşen Atatürk. Kalbimde en güzel yer senin yerin Atatürk. İlk yazıyı öğrendim, seni yazdım bu Atatürk. Okumayı öğrendim, sevindim mi Atatürk.
Kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden. İzinden yürüyorum, Türk'üm doğruyum derken. Sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Önder Atatürk yolundan yürüyoruz. Gösterdiğin hedefe yılmadan yürüyoruz. Büyük Önder Atatürk, seninle büyüyoruz. Her on Kasım gelince seni çok özlüyoruz.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapattı. Bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam el, elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atamı doymadım, doysun kara topraklar.
Resmin asılı durur baş ucunda. Hissederim seni her anda. Batmayan güneş, sen vatanımda. Hızla yürürüz açtığın yollarda.
Atatürk merhaba. Seni çok seviyorum. Sana bir şiir ezberledim. Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah bir bulut gelir Anıtkabir'in üstüne.
Bilirim.
Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah çiçekler açar Çankaya tepelerinde. Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah bir bulut gelir, siyah güvercinler uçar Ankara'nın üzerinde.
Siyah güver siyah güvercinler Ankara'nın. Bilir misin?
Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah gökyüzü siyah olur ülkenin her yerinde.
Gökyüzü siyah olur. Ülkenin her yeri.
Özlüyoruz seni, yürekten söylüyoruz. Çok özlüyoruz seni. Şiirler az geliyor, anlatma hasretini. Yediden yetmişe anmaya geldik seni. Bayraklarla donan.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor.
Türkiye.
Türkiye'ye gü- güç veren devrimler senin, yurduma çizdiğin aydın yol senin. Sen gençliğimsin, gençlik senin. Ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin.
Dokuzu beş geçe, atam Dolmabahçe'de, gözlerini kapamış, tüm dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kar topraklar. Müze müzeye bakar, müzede atam yatar. Atamın çocukları atama selam çakar.
on Kasım. on Kasım geldiğinde yerler gökler üşüyor. Öyle soğuk ki zinde yeşil yaprak düşüyor. Her yılın on Kasım'ı depreştirir yasımı.
Kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden. Yürüyorum izinde, Türk'üm doğruyum derken. Sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin. Yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin. Sen gençliğinsin. Ölmedin ölemezsin. Ölmedin ölemezsin.
Bayrak yarıya çekilmiş Atatürk öldü diye, son yaprak düşmüş Atatürk öldü diye, ağaçlar sessizce ağlamış Atatürk öldü diye.
Atam sen ölmedin, topraklara gömülmedin. Bil bakalım neredesin, şu küçücük kalbimdesin. Kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden, yürüyorum izin, izinden. Türk'üm doğruyum derken, sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir ufuksun, küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Atam, sen olmasaydın eğer, yurdum bize kalmazdı. Tatlı tatlı kutlanan bu bayramlar olmazdı. Düşmanları yok ettin, bu günleri gösterdin. Bize cennet bir vatan ve özgürlüğü verdin.
Atatürk, saat dokuzu beş geçe, atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapadı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapadı, bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, bir çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Doymadım ben atama, doysun kara topraklar.
Hayat sensiz içime bir gün sinmiyor atam. Acın ne büyük bilsen durup dinmiyor atam. Sensiz dünya dar gibi, mevsim sonbahar gibi. Her an acım var gibi, yüzler gülmüyor atam. Ağlasam kana kana bu vatan kurtarana. İnan ki bir gün sana öldü denmiyor atam.
İki, üç.
Saat dokuza beş gece. Atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapadı. Bütün dünya ağladı.
Bugün on Kasım. Düşmanlardan sen kurtardın bizi. Hep kalbimdesin atam, nasıl unuturum seni? Bugün on Kasım ama sen hiç ölmedin. Resmin ve bayrağımız hep yanımda. Her şeyin öğretmeni atam. Seni çok seviyorum ve çok özledim. Belki Motordan B B E yani.
Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her Türk.
Kalbimde, kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden, izinden yürüyorum, Türk'üm doğruyum der, derken. Sen büyük Türk, Atat, Atatürk, aydınlık bir ufuksun, küçük yüreğime sığmayan gururumsun.
Atam, kalbimde büyük sevgin, adım düşmez dilimden, adımlarla yürüyorum, Türk'üm, doğruyum derken.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. O güzel yurdu bizlere verdi. Atatürk'ü saygıyla diliyorum.
Atatürk gülümsedi öğretmenim sınıfa gelince, dağıldı kara bulutlar, açıldı gonca. Baktı ki okul yeni, siz yenisiz, düşünceler yeni. Ee, Atatürk gülümsedi öğretmenim saklayamadı sevincini. Dağıldı kara bulutlar bir sınıfa gelince, Atatürk gülümsedi öğretmenim kürsüde kendini görünce.
Yaraya çekilmiş Atatürk'üm öldü diye. En son yaprak da dökülmüş Atatürk'üm öldü diye. Sürü yas tutmuş ovada, tuşlar susmuş dar yuvada, dağda rüzgar esmez olmuş Atatürk'üm öldü diye.
Kalbimde büyük sevgi, adın düşmez dilimden, e, izinden yürüyorum. Türk'üm doğruyum derken sen büyük Atatürk, e, aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Sınıfımda en güzel köşem senin köşen Atatürk. Kalbimde en güzel yer senin yerin Atatürk. İlk yazımı öğrendim, seni yazdım Atatürk. Okumayı öğrendim, sevindim mi Atatürk.
Atatürk'üm, batmayan bir güneşsin, dağları aşıyorsun. Yüreklerde sel gibi çağlayıp coşuyorsun. Her, her on Kasım sabahı yeniden doğuyorsun. Kurduğun cumhuriyetle çocukları sevindiriyorsun.
Her sene on Kasım'da Atatürk'ü anıyoruz. O yurdumuzu kurtardı, onu hepimiz tanıyoruz. O kahraman bir askerdi, düşmanlarımızı yendi. Yenilikler getirip ülkemizi güçlendirdi. Aramızda değil ama yaşıyor hep kalbimizde. Yürüyeceğiz sonsuza dek Atatürk'ün izinde.
Yollar, fabrikalar, hastaneler, köprüler, daha neler yaptı, o çalışkan bir insandı.
Çocuk bayramını bize armağan etti. Bu yurdu, bu mutluluğu bize hediye etti.
Yollar, fabrikalar, hastaneler, köprüler, daha neler yaptı, o çalışkan bir insandı.
Soruyorlar bizlere sanki bilmiyormuş gibi Atatürk neler yaptı, o neler yapmadı ki.
Yurdumuzdan düşmanları kovdu, en iyi yönetim olan Cumhuriyeti kurdu.
Saymakla biter mi hiç atamın hizmetleri bilmeyenler öğrensin o neler yapmadı ki.
Çocuk bayramını bize armağan etti, buyurdu mutluluğu bize hediye etti.
Yurdumuzdan düşmanları kovdu. En iyi yönetim olan Cumhuriyeti kurdu.
Çarşaf, peçe, fes yerine güzel giysiler giyiyoruz. Okulumuzda gül gibi okuyoruz.
Çarşaf, peçe, fes yerine güzel giysiler giyiyoruz. Güzel okulumuzda gül gibi okuyoruz.
Atam, gideceğiz izinden, koşacağız ileri, olacağız her zaman ülkemizin sahibi. Rahat uyu atam, vatan emin ellerde, durmadan yürüyoruz gösterdiğin hedefe.
Düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Ünümüzü dünyaya mertçe duyuran sensin. Gündüz gün gece aya benzer kahraman sensin.
Saymakla biter mi hiç atamın hizmetleri? Bilmeyenler öğrensin o neler yapmadı ki.
Bayrak yarıya çekilmiş, Atatürk'üm öldü diye. En son yaprak da dökülmüş, Atatürk'üm öldü diye. Süryas tutmuş ovada, kuşlar ötmez olmuş yuvada. Rüzgar esmez olmuş dağda, Atatürk'üm öldü diye.
Soruyor bizlere sanki bilmiyormuş gibi Atatürk neler yaptı, o neler yapmadı ki.
Çarşaf, peçe, fes yerine güzel giysiler giyiyoruz. Güzel okulumuzda gül gibi okuyoruz.
Atatürk, annesi Zübeyde, babası Ali Rıza. Kim bu kahraman kişi? Savaştı cesurca. Cesurdu, cesurdu. Hiç korkmadan savaştı. Hiç korkmazdı o, çünkü Atatürk'tü.
Nihat Sami Banarlı edebiyat öğretmenimizdi. Ve ertesi gün sınıfa geldi Nihat Sami Banarlı. Anılarınızı bir kısa kağıtta yazınız dedi. Faruk Dursunoğlu yanımda oturuyordu. İlkokulun son sınıfındaydık, bin dokuz yüz otuz sekiz. O da yazmıştı tek bir cümle. Oku dedi. Aman efendim ben tek bir cümle yazabildim. Bittiyse oku dedi. Ayağa kalktı. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi. Nihat Sami mendilini çıkardı. Gözyaşını sildi. Çok güzel olmuş dedi. Sınıfı terk etti. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de, gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden. İzinden yürüyorum, Türk'üm doğruyum derken. Sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.